Kan pıhtısı anlamına gelen sure hangisidir?
Ha, ne anlamadım?
Kan pıhtısı anlamına gelen sure.
Vallahi onu çıkaramayacağım.
Kan pıhtısı anlamına gelen sure hangisidir?
Bilmiyorum.
Siz biliyor musunuz?
Yok.
Ne? Bilmezler mi? Teşekkür ederiz. Kan pıhtısı anlamına gelen sure hangisidir?
Bilmiyorum.
Kan pıhtısı.
Bilmiyorum.
Kur'an-ı Kerim'in ilk indirilen ayetleri bu surededir.
İkra.
Tamam. İkranın da olduğu sure hangisidir? Allah sizi bir kan pıhtısından yaratmıştır. Bir hücreden, bir embriyodan.
İlk gelen ayet.
Tamam.
Efendim?
Hangi surededir o?
Vallahi sureyi tam hatırlayamıyorum da.
İkranın da olduğu sure.
Şimdi yalan söylemeyeyim. Tam bilemiyorum yani.
Teşekkür ederiz. Kan pıhtısı anlamına gelen sure hangisidir?
Vallahi bilmiyorum.
Yani Allah sizi bir embriyodan, bir kan pıhtısından, bir hücreden yarattı anlamına gelen Kur'an-ı Kerim'in ilk indirilen suresi.
Bilemeyeceğim vallahi.
Teşekkür ederiz, sağ olun. Kan pıhtısı anlamına gelen sure hangisidir? Kan pıhtısı anlamına gelen sure hangisidir?
Bunu bilmiyorum ya. Geçen ben burada denk geldim, bana saatçilerin piri sorulmuştu da.
Evet, onu bilebilmiş miydik?
Söylemiştik.
Evet, teşekkür ederiz, sağ olun. Kan pıhtısı anlamına gelen sure hangisidir?
Bilmem.
Bilmez miyiz?
Yok, bilmem.
Teşekkür ederiz. Kan pıhtısı anlamına gelen sure hangisidir?
Adını bilmiyorum.
Kan pıhtısı. Allah sizi bir kan pıhtısı, bir hücreden, bir embriyodan yaratmıştır.
Vallahi bir bilgim yok.
Kan pıhtısı anlamına gelen sure hangisidir?
Ben bilmiyorum.
Siz biliyor musunuz?
Suresi oku anlamına gelen sure ama onda bahsedildiğini biliyorum.
Evet. Evet. Alak suresinde bahsedilir değil mi? Allah sizi bir kan pıhtısından, yani bir hücreden, embriyodan yaratmıştır.
Ama hangi surede olduğunu bilmiyorum.
Dediğiniz surede tam da.
Evet.
Alak suresi.
Suresinde, oku.
Evet. Oku.
Oku.
İkranın da geçtiği, ilk 5 ayetin geçtiği daha doğrusu Alak suresi. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Kan pıhtısı anlamına gelen sure hangisidir?
Kan pıhtısı.
Evet.
Allah'ım nasıl bilmem. Kan pıhtısı.
Kur'an-ı Kerim'in indirilen ilk ayetlerinin toplandığı suredir aynı zamanda.
İkra.
Olduğu sure.
Alak suresi.
Alak suresi.
Alak suresi.
Allah sizi bir alaktan yaratmıştır der değil mi? Alak da orada kan pıhtısı.
Evet, bir kan pıhtısından düşündüm aslında, bir an aklıma geldi. Çok teşekkür ediyorum. Bazen böyle denk geliyor, bilemeyince diyorum ki bana sorsalar bilemesem ne kadar üzülürüm.
Ama
Çünkü adını sen söyle. Bazen bildiğimiz şeyleri de bir anda sorunca bilemeyebiliyoruz.
tabii kamera heyecanı da olabiliyor.
Evet. Ya yaş ilerledikçe unutkanlık olabiliyor.
Teşekkür ediyoruz. Estağfurullah, estağfurullah. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum.
Gel sana da soralım, gel. Kan pıhtısı anlamına gelen sure hangisidir?
Kan pıhtısı. Bilmiyorum.
Kur'an-ı Kerim'in ilk indirilen ayetleri bu surenin içindedir.
Allah sizi bir alaktan, kan pıhtısından yaratmıştır. Neydi adı?
Yok yok. Ve duha. Ve duha mı?
Beddua mı?
Ve duha.
Beddua değil.
Yani Kalem suresi mi?
Değil. Soruda cevabı verdim aslında.
İkra.
Nedir ablacığım? Tamam. İkra'nın da içinde bulunduğu sure. İkra ayetinin içinde bulunduğu sure.
Yok. Aynen.
Bak çocuk bildi.
Alak.
Alak. Teşekkür ederiz. Genç bildi. Bravo.